Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımıyla karşınızdayım. 3. sınıf uzunlukları ölçelim bugünkü konumuz. Evet, başlayalım. Kaan'ın kulacının ne kadar olduğunu hep birlikte bakalım. Evet, Kaan'ın kulacı 1 metredir. Kaan'ın adımına bakalım ne kadar gelmiştir. Kaan'ın adımı yarım metredir. Kaan'ın karışı ne kadar gelmiş? Bakıyoruz. Kaan'ın karışı 12 santimetre gelmiştir. Kaan halıyı 4 adım ölçtü. Evet, 4 adım ölçtüğüne göre halının uzunluğunu bulmaya çalışacağız burada. Bakalım ne yapacağız? Kaan'ın adımı 50 santimetre. Evet, Kaan halıyı 4 adım ölçtü ve Kaan'ın bir adımının ne kadar olduğunu biz söyleyelim. 50 santimetre. O zaman şöyle yapabilir miyiz? Birinci adım 50 santimetre, ikinci adım 50, üçüncü adım 50, dördüncü adım 50 santimetre, 50, 100, 150 ve 200 şeklinde söyleyebiliriz. Yani 200 santimetre, o da neye eşittir? 2 metreye eşittir. Evet, başka bir etkinliği yapalım. Sınıf tahtasının eni Kaan'ın kulacıyla 2 kulaç gelmiştir. Kaan'ın bir kulacı 1 metre geldiğine göre 1 metre artı 1 metre dersek eşittir 1, bir daha 2. Evet, 2 metre ne diyeceğiz? Tahtanın genişliği 2 metre gelmiştir diyeceğiz. Evet, masanın genişliğini ölçen Kemal 6 karış bulmuştur. Kemal'in bir karışı 10 santimetre geldiğine göre ne yapacağız? Birinci karış 10. Evet, 10 da orada var. Üçüncü 10, dördüncü 10, beşinci 10 santimetre ve altıncı 10 santimetre şeklinde söyleyeceğiz. Sonra bunları toplarsak ya da ritmik sayarsak sonucu bulmuş olacağız. Evet, 10, 20, 30, 40, 50 ve 60, yani masanın genişliği 60 santimetredir diyeceğiz. Evet, burada uzun bir yol var ve buradaki soru ne olabilir? Burada ben size yolun genişliğini soracağım. Yolun genişliği 1, 2, 3 ve 4 mızrak boyundadır. Bir mızrak 1 metre geldiğine göre biz yolun genişliğini hep birlikte bulalım. Evet, nasıl yapacağız? Birinci mızrak 1 metre, ikinci, üçüncü ve dördüncü birer metre geldiği için 1, 2, 3, 4, yani yolun genişliği 4 mızrak boyundadır ve aynı zamanda 4 metre gelmiştir. Bir tane otomobilimiz var ve bu otomobilin biz uzunluğunu ölçeceğiz ve bu otomobilin uzunluğu bakın 1, 2, 3 ve 4 Yani arabanın uzunluğu 4 çubuk boyundadır. Bir çubuğun boyu yarım metre olduğuna göre bakın yarım metreleri yazalım. Sonra da toplayalım. Yarım metre, 1 metre, 1,5 metre ve 2 metre şeklinde söyleyebiliriz. Yani otomobilin uzunluğu 2 metredir dersek doğru sonucu bulmuş oluruz. Evet, burada bir kapı var, hatta iki tane var ama biz bir tane kapının genişliğini soracağız size. Bakalım bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Ve bunların her biri 10 santimetreymiş. Evet, bunlara 10'ar santimetre yazarsak biz ne gelir? Saydığımızda gelen sonuç tabii ki kapının genişliği 110 santimetredir deriz. Evet, burada bir resim var. Bu resmi ben daha önce de kullanmıştım aslında. Yeşil bir tane kitap var ve bu yeşil kitabın kenar kısmını ölçeceğiz. Bakın 1, 2, 3, 4 çubuk boyundadır ve her çubuk 5 santimetredir. O zaman toplam sonuç 5, 10, 15 ve 20 santimetre gelmelidir. Şimdi daktilonun ön kısmını ölçelim. Bakın 1, 2, 3, 4 ve 5. Hepsi 5 ise yine ne olur? 5, 10, 15, 20, 25 santimetre daktilonun kenarının uzunluğudur. Evet, 3. sınıf uzunlukları anlattığımız birinci videomuz burada sona erdi. Bu bir seri video olacak. İkinci videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.